Cesur Yapan Ne? Her yerden çatlayan yumurta sesleri geliyordu. Minik deniz kaplumbağalarının altın sesli sıcak kumlara karşı verdikleri mücadelenin sesi, yeni yaşamlarına merhaba sesleri. Minik deniz kaplumbağası kımıldandı. Kabuğunu ittirdi. Yumuşak yumurtasını çatlattı ve kumlar görünür. İçgüdüsel olarak biliyordu ki şimdi cesur olma zamanıydı. Kumların üzerine çıktı ve ilerledi. İleri atıldı. Yumuşak karnının altındaki kumlar sıcak ve kuruydu. Minik deniz kaplumbağası zorlukla ilerliyordu. Etrafındaki tüm kaplumbağalar da onun gibi acele ediyordu. Cesur ve hızlı olmalıydılar. Onlara yardım eden yalnızca içgüdüleriydi. Ne anneleri ne de babaları yanlarındaydı. Minik deniz kaplumbağası denizi görebiliyordu, tuzun kokusunu alabiliyordu ve suda daha güvende olacağını biliyordu. Küçük yüzgeçleriyle kumlarda olabildiğince hızlı ve cesurca ilerliyordu. Yukarıya hiç bakmıyordu. Okyanusa odaklanmalı, bir an önce oraya ulaşmalıydı. Yukarıda tehlike kol geziyordu. Martılar hep bir ağızdan çığlık atıyordu. Cesur üzerine gelen dalgayla ilk kez soğuk suyu hissetti. Cesur olmalıydı ve yüzmeliydi. Derin bir nefes aldı ve suya daldı. Yüzebileceği, yüzebildiği kadar çok yüzmeliydi. Güvenli derin sulara ulaşana dek yüzmeliydi. Derinlerde su ılık ve durgundu. Minik deniz kaplumbağasının da dinlenmeye ihtiyacı vardı. Deniz yosunlarına ve kayalıklara arasında güvenli bir yerde durdu. Yukarıdan bazen karanlık gölgeler geçiyordu. Diğer kaplumbağacıklar da sualtı ormanının güvenli ortamında yüzüp saklanıyordu.
Saklanırken endişeliydi ama merak da ediyordu. Yeşil yosunlar olduğunu derinliklere doğru yüzdü. "Merhaba," dedi minik bir ses. "Hey," diye seslendi bir başkası. Parlak güneş ışıkları suyun içini aydınlattıkça minik deniz kaplumbağası sahildeki tek cesur kaplumbağanın kendisi olmadığını gördü. Başka bir sürü parlak minik göz de ona bakıyordu. Yumuşak kabuklarının rengi yosunların yeşili ile iç içe geçiyordu. Böylece fark edilmeleri zorlaşıyordu. Rahatlıkla gizleniyorlardı. Burada oyun oynamak ve yemek yemek güvenliydi. Büyümek de öyle. Parlak güneşli günlerde bazen yüzeye çıkıyordu. Artık sertleşmeye başlayan kabuklarını güneşte ısıtıyorlardı. Zaman ilerledi, kaplumbağalar büyüdü. Uçsuz bucaksız okyanusu keşfederek ve yol boyunca birçok güzel canlı görerek kilometrelerce yüzdüler. Okyanus uçsuz bucaksızdı. Yosunlar suya dalıp çıkar, balinalar tatlı şarkılar söyler, resiflerdeki küçük balıklar gökkuşağı gibi renk, renktir. En derinlerde sessizce köpek balıkları yüzer. Minik deniz kaplumbağasında tek başına yüzmekten mutluluk duyuyor. İyice büyüyüp bir yetişkin olduğunda evine dönecek. Yumurtadan çıktığı yolculuğunun cesur da başlayacağı o yeri bulacak, bir eşi olacak ve kendine benzer yeni bir yaşam döngüsü başlayacak. O okyanusta yaşıyor. Yüzyılda daha uzun bir süre burada olacak. Artık hiçbir şey korkutmuyor onu. Çok yaşlandı. Draganalar gibi deniz canlıları onun kabuğunu kendilerine yuva yapmış. Bir deniz şakayığı da oraya tutunmuş, akıntıda yüzüyor, dalgalarla oynuyor. Artık cesarete ihtiyacı yok. Etrafında oynayan minikler gülümsüyor. Onların yaşamlarının da uzun ve harika olacağını biliyor.
Son sayfayı inceleyelim mi?
Oo.
Yok, önceki yazılar vardı.
Birçok hayvan türünün ilginç bir yaşam döngüsü vardır. Deniz kaplumbağasının yaşam döngüsü de böyledir. Başlangıçta anne deniz kaplumbağası kumsalda yumurtlar, sonra yumurtalarını sıcak kumlara gömer ve çıkabilecek kadar büyümeleri iki ay sürer. Sonrasında yavrular yumurtaların kabuklarını kırıp çıkarlar. Çocuklara yumurtlayan başka bir hayvan bilip bilmedikleri sorun. Sadece kuşlar mı yumurtlar? Ama kaplumbağa bir kuş değil.
Başka yumurtlayan hangi hayvan var?
Yumurtlayan ee, tavuk.
Doğru. Başka?
Hmm, başka yumurtlayan
Balıklar da yumurtluyor.
aa, evet.
Ahtapot yumurtluyor. Sonra yılan yumurtluyor.
Komodo ejderi.
Onu bilmiyorum bak. Ee, dur bakayım. Deve kuşu, penguen, em, karınca, karıncalar yumurta sayılır mı?
Yumurt.
O larva bırakıyor onlar.
Yok.
Ondan emin değilim. Burada neler diyor?
Kaplumbağalar yumurtladığı ve nesil tükendiği bilinen dinozorlardan da önce yeryüzündeydi. Çocuklar dinozorların yumurtladıklarını biliyorlar mı?
Sen biliyor musun?
Ee,
Görmüştük değil mi Jurassic Park'ta?
dinozorların nesli tükenmiş durumda. Çocuklar nesli tükenmiş ifadesinin ne anlama geldiğini biliyorlar mı?
Biliyor musun?
Dinozorların dünyaya bir göktaşının çarpması sonucu yok oldukları düşünülüyor ama başka birçok hayvan insanların yaptıkları yüzünden yok oldu.
Nesli tükenmiş ne demek?
Ee, yani o artık hayatta değil.
Evet, tamamen yok olmuş. Yani tekrar doğuracak, çoğalacak dişi ve erkek kalmamış.
Hı hı. Neyse ki insanlar artık kaplumbağalara yardım ediyor. Günümüzde kaplumbağaların yumurtalarının konduğu özel sahiller bulunuyor.
Ümit edelim bu hayvanlar iki yüz otuz milyon yıl daha yeryüzünde olabilsinler. Bazı kaplumbağa türleri artık çok nadir görünüyor. Deniz kaplumbağaları balık ağlarına takılıp boğuluyor. Çünkü onlar da hava soluyor. Deniz kaplumbağalarının en sevdiği yiyecek, yiyecek deniz anasıdır. Fakat bu da onlar için sorun oluyor. Plastik poşetler deniz anası sanıp yuttuğu için her yıl birçok kaplumbağa ölüyor.